Merhabalar Gürsel Bey. Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız bizlere?
Merhabalar ibrala nokta com. Öncelikle e, Arıcılar Birliği'ni ziyaret edip e, bizlerden arıcılık hakkında doğru bilgileri almak üzere birliğimizi ziyaretinizden dolayı ben haber sitenize sizlere teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. İsmim Gürsel Yasan. Karaman İli Tarım İl Müdürlüğü'nden emekliyim. Ziraat teknikeriyim. Geçmişte de Tarım İl Müdürlüğü'nde çalışırken arıcılık kurs hocalığı yapıyordum. iki bin sekizden bu yana da Karaman İli Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanlığı'nı yürütüyorum arkadaşlarımla beraber. Tarım İl Müdürlüğü'ndeyken de buradayken de Karamanlı arıcılarımıza elimizden geldiği kadar hizmet etmeye çalışıyoruz. Tabii arıcılık deyince akla ilk gelen bal oluyor. Bala geçmeden önce de arkadaşlar Karaman İli Arı Yetiştiricileri Birliği iki bin üç yılında kuruldu. Ama aktif olarak iki bin beşten sonra faaliyete girdi. Özellikle de bizimle beraber iki bin sekizden bu yana e, ülke ekonomisine elimizden geldiği kadar katkı sağlamaktayız. Bulunmuş olduğumuz mekanda kiracı olarak duruyoruz. Bu mekanımız işte e, Bekir Sıtkı Erdoğan Caddesi, Sekizçeşme Mahallesi'nde Bedir Apartmanı'nın altında hizmet vermeye çalışıyoruz. Bizim birliğimize bağlı şu anda beş yüz doksan altı adet arıcı arkadaşımız bulunmaktadır. Bu arkadaşlarımızın hepsi elli ve üzerinde arısı olan arkadaşlarımız. Bu arkadaşlarımıza ait de yaklaşık kırk beş bin arılı kovanımız mevcut ilimizin genelinde. Biz bu arkadaşlarımız ile bu kırk beş bin arılı koloni ile birlikte yaklaşık arkadaşlar yıllara göre değişmekle birlikte altı yüz ton civarında bal üretiyoruz. Bazen iklim iyi gidiyor, bazen kötü gidiyor. Üretimimiz düşebiliyor, artabiliyor ama ortalama işte beş altı yüz ton civarında bir bal üretimi gerçekleştiriyoruz. Bunun yanında arkadaşlar polen yaklaşık bir otuz kırk ton polen üretimi e, yapıyoruz. Yine masamızda göstermeye çalıştığım polen üretiyoruz. Yine arkadaşlar yaklaşık bir yüz yüz elli kilogram arı sütü üretiyoruz bu arıcı arkadaşlarımızla birlikte. Yine bir yüz elli iki yüz kilogram civarında propolis üretiyoruz.
Bütün bunları bu üye arkadaşlarımızla birlikte gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Tabii ki e, birlik olarak bir takım sıkıntılarımız var. E, üye aidatlarıyla faaliyetimizi sürdürmeye çalışıyoruz. Yine birliğimizde arıcılarımıza yönelik, üyelerimize yönelik ufak tefek arıcı ihtiyaçlarını karşılayacak malzemeleri satarak e, bütçemizi, şeyimizi döndürmeye çalışıyoruz. E, biz birlik olarak arkadaşlar üyelerimize yönelik birçok projeler yaptık. Özellikle alet ekipman bazında. Tabi burada devletimizin de ciddi destekleri oldu. Karaman Organize Sanayi Müdürlüğü'ne bir bal paketleme tesisi kurduk. Bu bal paketleme tesisimizde de geçen işte bir hafta falan oldu. Deneme üretimi gerçekleştirdik. Başarılı bir şekilde de deneme üretimimizi yaptık. Bütün resmi prosedürleri hallettik. Üretim iznimizi aldık, markamızı oluşturduk. İnşallah bu yıl iki bin yirmi bir yılı içerisinde Kar bir marka ismi adı altında Karaman Birlik Balı'nı insanlarımıza sunacağız. Tabii bal deyince piyasada birçok bal üreticisi var. İnsanlarımız biraz da bala e, böyle şüpheyle yaklaşıyor. Tabii doğru üretim en tavsiye edilen, güvenilir kaynaklardan almak gerekiyor. Bizim hedefimiz insanımıza, Karamanlımıza kalıntısız, katkısız, doğru düzgün bir ürün sunmak olacak. Yani bal deyince Karaman'da balın güvenli alınabileceği yerlerin başında birlik gelecek. Karaman Arıcılar Birliği ve bunun satış noktası noktaları gelecek. Tabii bu bizim üretim denemelerimiz bir şekilde basına düştü. Sağ olsun bu konuda bize e, gerek basınımız, gerek Tarım İl Müdürlüğümüz, Sayın Valimiz, ilimizin değerli milletvekilleri, Organize Sanayi Müdürlüğü yetkilileri destek veriyorlar. Kimisi maddi destek veriyor, kimisi manevi destek veriyor, kimisi e, bize yol göstererek destek veriyor. Bu da bize kendimize güvenimizi artırıyor. Dolayısıyla biz bu işi başaracağız şekliyle inşallah da başardık. Deneme üretimimizi e, gerçekleştirdik. Tabii bu deneme üretimimizde basına da e, kısmen haber ettik. Aslında biz bir açılış yapmadık. İnşallah açılış da yapacağız. Tüm basınımızı davet edip Karaman'ımızın balını duyuracağız. Ama basına düştüğü kadarıyla tabii geçmişte bir de iki bin on yedi yılında İstanbul Kongre Merkezi'nde kırk beşinci Apimondia Kongresi yapıldı. Bu kongrede Tarım Bakanlığı'nın ve Türkiye Arı Yetiştiricileri Merkez Birliği koordinatörlüğünde gerçekleştirildi. Gerçekten, gerçekten de Türkiye'nin yüz akı olmuştur. Uluslararası bir kongreydi. Bütün birlikler, dünya arıcıları burada buluştular. Bu buluşmada kongre programının bir parçası olan da Dünya Bal Yarışması yapıldı. Şimdi sosyal medyada son birkaç gündür, hatta bir haftadır işte Karaman birinci mi, Karaman birinciliği yalan, efendim şu mu aldatıldı, bu mu aldatıldı, vekil mi aldatıldı, vali mi aldatıldı, böyle bir takım bizim bilgimizin dışında gelişen e, şeyler var, bilgi kirliliği var. Ben bu konuda da size teşekkür ediyorum kaynağından gelip öğrendiğiniz için. Tabii işin doğrusu bu yapılan kongrede Karaman Arıcılar Birliği olarak biz gittik, ilimizi temsil ettik. Stand açtık. Orada belli kriterlerde bal yarışması yapıldı. Ki bu bal yarışmasındaki da birincilik mevzu, geçen basın bildirimde de söyledim. Ee, Ordulu bir arıcı arkadaşımız Karaman'a gelerek bal üretimi yapıyor. Daha doğrusu biz arıcılar, gezginci arıcılarız. Her tarafa gider geliriz. Nerede bal var oraya gideriz. Yani bu gideriz bir ay iki ay kalır oranın balını alırız. Olmadı bir başka yerde bal varsa oraya gideriz. O arıcı arkadaşımız da iki bin on yedi yılında Karaman'ımıza geldi. Resmi olarak geliyor zaten, arıcılar resmi gelir gider. Evraklarıyla gelirler, oturum alırlar. Ki o arkadaşımız Aydın Beyaz ismindeki Ordulu arıcı arkadaşımız o yıl Karaman'ımızda üretim yapmıştır. Bu üretimini de Mersin'de bir firmaya, Eğriçayır isimli bir firmaya ürünü sözleşme olarak devretmiştir. Eğriçayır'da bu bal ile yarışmaya girmiştir. Dünya birincisi gelen bal budur. Yani arıcı Ordulu, firma Mersinli, bal ise Karaman balı. İşin doğrusu budur. Tabi birincilik ödülünü firma almıştır haklı olarak. Çünkü onların kriterleri o yarışmaya katılacak niteliktedir. Bizler orada sadece satış yaptık. Ama üretilen bal Karaman'da üretilen baldır. Birinci gelen bal. Yani biz buna şöyle diyoruz. iki bin on yedi yılında Dünya Bal Yarışması'nda birinci olan bal Karaman'da üretilmiştir. Karaman'da üretilen baldır diyoruz. Yani biz ne arıcı bizim arıcımızdır, ne biz efendim firma bizim firmamızdır. Böyle bir iddiamız yoktur.
Tamamen ama kesindir. Üretilen bal, birinci olan bal Karaman'ın Yeşildere Taşkale hattındaki Yeşildere'nin yaylasında üretilen baldır. Zaten bu birinci gelen arıcı arkadaşımız da her yıl gelir, düzenli olarak burada üretim yapar gider. Hatta biz o yıl o arıcımıza burada Tarım İl Müdürlüğü, Ziraat Odası, efendim valiliğimiz ve bizlerin katılımıyla bir e, plaket bile verdik. Teşekkür ettik, kendisini tebrik ettik üretim yaptığı için. Çünkü biz arıcılar arasında bir ayrım da yapmayız yani. Hepimiz aynı ülkenin, aynı toprakların insanlarıyız. Önemli olan ülke ekonomisine katkıda bulunabilmek, en iyi ürünü üretebilmek. Tabii sosyal medyada dolaşan bu yalan yanlış haberler tamamen bizim bilgimizin dışında. Bu söylediklerimin dışında ki haberler aslında itibar edilmemesi lazım. Bazı gruplar kendi arasında işte şöyleydi, böyleydi şeyler yapıyorlar, yorumlar yapıyorlar. O da bizim dışımızda gerçekleşmektedir. Benim şu aşamadaki söylemek istediklerim bunlar. Yani birlik olarak hedefiniz ne diye tekrar sorarsanız, yani biz özellikle başta Karaman ilimize, daha sonra diğer illere, yurt dışına temiz, katkısız ve kalıntısız Karaman'ı, Karaman'ımıza özgü bir bal üretip tüketicilerin hizmetine sunmak olacaktır. Bizim yetmiş dokuz ilde her ilin kendine göre bir arı yetiştiricileri birliği var. Bunların da bağlı olduğu Türkiye Arı Yetiştiricileri Birliği var. Bu zamanında iki bin üç yılında devletimizin, Tarım Bakanlığımızın birlikleri kurdur-, kurdurulmasıyla başlamış bir süreç. Ee, Tarım Bakanlığımızla beraber çok güzel projeler gerçekleştirdik. Arıcıları kayıt altına aldık. Arıcılık kayıt sistemi şeklinde bir proje gerçekleştirdik. Bütün arı, arıcılarımız kayıt altında. Tabii çok böyle amatör yapanlar, e, haricinde, yani beş on arısı haricinde ki bizim birliğimize üye olmanın şartlarından bir tanesi otuz arı ve üzerinde olması gerekiyor. E, şu anda da, e, daha önce de belirttiğim gibi beş yüz doksan altı adet üyemiz var. Yaklaşık kırk beş bin arılı kolonimiz var. Biz arıcılık faaliyetini bu arkadaşlarımızla sürdürmekteyiz. Birçok sıkıntılarımız var ama sağ olsun gerek medyamız, valiliğimiz, gerek diğer kuruluşlar, kamu kuruluşları, özel idare, söylemeliyim özel idaremizin de zaman zaman bize çok katkıları oluyor. Orman Müdürlüğümüzün, e, katkıları oluyor. Bunlara da teşekkür etmeden, yine O S M Müdürlüğümüzün, Tarım İl Müdürlüğümüze bunlara da teşekkür etmeden geçemem.
Ee, biz dağlarda e, üretim yapmaya çalışıyoruz. Zor şartlarda arkadaşlar. Yani balın kıymeti e, çok iyi bilen insanlarız. Piyasadaki dolaşan bu bir takım sahte ballar da belki böyle bir soru da sorabilirdiniz. Onlara da ben e, değineyim. Neydi belirsiz piyasada bir sürü ballar dolaşıyor, satılıyor, alınıyor. İşte şu adı altında, bu adı altında. E, hiçbir üretim izni, denetimi olmadan bazen kaçak yollarla da geri gelebiliyor. Bazen tahriş de edilebiliyor. Devletimiz bunlarla mücadele ediyor. Kimisine ceza yazıyor, açıklıyor, şey yapıyor ama tabii bunların önüne geçmek birliklerin de görevi. Birlikler güzel ürünler koyarsa ortaya, güvenilir bir marka oluşturursa bunlar da kendiliğinden sönecektir diye düşünüyorum.